Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi, kırsal bölgelerde ulaşım altyapısını güçlendirmeye devam ediyor. Bu kapsamda Afşin ilçesinde Tanır, Oğlakkaya Grup Yolu'nda 6 kilometrelik yenileme çalışması başlatıldı. Tanır, Büget, Kaşanlı, Küçüktatlar, Örenli, Haticepınar, Koçovası, Büyüktatlar ve Oğlakkaya mahallelerinin aktif olarak kullandığı yol, kazı, dolgu ve genişletme işlemlerinin ardından sathi asfaltla kaplanacak. Kuzey İlçeler Dairesi Başkanlığı koordinesinde yürütülen çalışmaların tamamlanmasıyla birlikte 9 mahallenin ulaşım konforu önemli ölçüde artacak. Özellikle günlük ulaşımda yaşanan sıkıntılar sona erecek, vatandaşlar daha güvenli ve rahat bir yolculuk yapabilecek. Büget Mahalle Muhtarı Halil İbrahim Sert ve Tanır Mahalle Muhtarı Gökhan Yıldırım, yol talebini Ramazan Bayramı öncesinde Başkan Fırat Görgel'e ilettiklerini belirterek hızlıca başlatılan çalışmalar için teşekkür etti.
Tanır Muhtarı Gökhan Yıldırım. Büyükşehir Belediye Başkanımız Fırat Görgel Bey Ramazan öncesi bir toplantı yapmıştı muhtarlarımıza yönelik. Bu yolla ilgili bir talepte bulunmuştuk. Kendisi de bize bayram sonrası yaptıracağını söz vermişti. Sağ olsun. Şu an itibariyle verdiği söz günü itibariyle başlattı. Allah razı olsun. Memleketimize hayırlı uğurlu olsun.
Muhtarı Halil İbrahim ise Tanır, Büget, Kaşanlı, Küçük Tatlar, Büyük Tatlar, Koçovası, Oğlakkayası, Örenli, Haticepınarı herkes bu yolu kullanıyordu. Bu yolun durumu çok kötü, iş aracısıydı. Çok güzel hizmetler yapıyorlar. Hepsinden Allah razı olsun. Teşekkür ederim.